Yeni bir bölümle ben geldim. Ee, bir cumartesi akşamı kendimle date yaparken evde baş başa dedim ki neden bu anı bir podcast bölümüyle taçlandırmıyorum. Ee, çok spontane bir şekilde açtım kaydı ve e, bence çoğu insanın, benim dahil, çevremdeki insanların da müzdarip olduğu bir dert üzerine konuşmak istiyorum bugün. Hayır demek. Hayır. Neden hayır diyemiyoruz? Bunun üzerine biraz konuşalım ya. Lütfen hayır diyememek biraz normalleştirilmesi gerekiyor bence. Biraz önce kaydı başlatmadan önce de böyle şey oldum. Merak ettim. Google'a hayır yazdım sadece. Hayır deme sanatı, hayır diyebilme, neden hayır diyemiyoruz, ee, başka başka neler çıktı? İşte yani bunun ne kadar zor olduğu ve aslında bunun neden yapılamadığı, bunun yapılabilmesi için öğrenilmesi gereken, okunulması gereken kitaplar gibi böyle üç maddelik, beş maddelik şeyler çıktı. Evet, bu bence çoğu kişinin derdi. Hayır diyemiyoruz. Neden diyemiyoruz? Tabii ki de bazı nedenleri kişiselleştirilebilse de evrensel bazı nedenleri olabilir. En temelinden evrensel bir ihtiyacımız olan, şu an burada psikolog gibi konuşmayacağım ama kabul görme ihtiyacımızdan dolayı biz bir insana, bir gruba, bir topluma, bir yere ait olma ihtiyacımızla da alakalı olarak uyum sağlama çabasına giriyoruz ve bu uyumu nasıl sağlayabiliriz? Çıkıntılık yapmayarak, işte onun dediğine, bunun dediğine evet diyerek, kendi fikirlerimizi aslında örtbas edip başkalarının fikirleriyle var olarak başka birilerinin yanında var olmaya olanak sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Ama bilmiyoruz ki aslında başkalarının yanında var olurken kendi içimizdeki kendi benliğimizden uzaklaşıyoruz. Yani hayır demek bence çok zor. Hayır diyebilen, rahatça diyebilen, diyebildikten sonra içinde ufak bir huzursuzluk bile yeşermeyen bir insan varsa çok tebrik ediyorum. Gelsin bize de öğretsin. Çünkü yaşadığımız toplum gereği o kadar çok ve o kadar çok ım, uyumlu olmaya zorunlu bırakılıyoruz ki en basitinden komşu geldiğinde, misafir geldiğinde gel kızım bakalım bilmem ne, hadi bakalım oturalım, hadi kahveler yapılsın, e, hadi gel bir selam ver, hadi gel bir hoş geldiniz de. Ya bunlar çok farazi örnekler bu arada ve çok basit örnekler olarak anlatıyorum ama hani toplumun bize getirdiği şeylerin bizim üstümüzde yük oluşundan aslında biraz yola çıkarak hayır diyememeyi anlatmak istiyorum. Diyemiyoruz. Hadi bakalım buraya gideceğiz, sen gelir misin? Hayır. Neden hayır Sena? Neden hayır diyorsun acaba? İçinden düşün bakalım. Yani O an mesela sen orada gerçekten olmak istiyor musun? Orada olmak istemekten başka, orada olmanın başka senin için bir ihtiyacını karşıladığını mı düşünüyorsun? Neden hayır diyemiyorsun? Ee, ben bu konuyu düşünene kadar aslında hayatta hayır diyebildiğimi de düşünebilen, yani hayır diyebildiğimi zanneden bir insandım. Ama biraz bu farkındalık biraz gelmeye başladı. Hani biraz yani böyle yüzde on ve yirmi bandında falan hayır diyebiliyorum bence şu an eski oranla. Çünkü insan kendiyle böyle biraz arkadaş olmaya başladığı zaman, kendine daha yakından bakmaya başladığı zaman haliyle kendi isteklerine, arzularına ve taleplerine, böyle kendi yapmak istediklerine, yapabileceklerine daha fazla yakından bakabilme imkanına erişiyor bence açıkçası. O nedenle de böyle insanın kendiyle iletişimi, kendiyle ilişkisi sağlıklı bir noktaya evrildiğinde bence bu hayır deme yolculuğu başlıyor. Çünkü hayır diyemiyordum hiçbir şekilde. Hala da diyemiyorum bu arada. Mesela bu biraz da sadece uyum sağlamaktır, işte ne denir ona? Zorlanmaktır vesaire cartcurttan da ziyade mesela diyelim ki benim o an yapmam gereken bir iş var ve o iş bana kaygı uyandırıyor. Aslında evde olmam gerekiyor ama biri hadi kahve içelim gelsene falan dediğinde ona hayır demiyorum, evet. Çünkü neden? Sadece orada benim işte ben hayır dersem arkadaşım benim hakkımda ne düşünür veya uyum sağlayamama kaygısı değil oradaki. Burada ne devreye giriyor biliyor musunuz? Orada bana kaygı uyandıran işten kaçma isteği devreye giriyor ve hani oradan yok olayım, oradan uzaklaşayım. Ben kahve içmeye gideyim. Hayır da demeyeyim. Aslında hayır demem gerekiyor. Neticede orada yetiştirilmesi gereken bir şey var ve bir deadline'ı var, bir tarihi var. Onu yapmam gerekiyor. Ama hayır demiyorum. Neden? Burada sadece kişilik özelliklerim ve orada beni tatmin eden etmeyen durumlar değil. Orada beni bana kaygı uyandıran bir görev bana hayır dedirtmiyor baktığınızda. Bir de şöyle düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum. Hayatta değiştirebileceğimiz ve değiştiremeyeceğimiz şeyler var ve bunları böyle yapabileceklerimizi, kapasitemizi böyle ikiye ayırdığımızda bir değiştirebileceğimiz ve değiştiremeyeceğimiz gibisinden. Değiştirebileceklerimizde etki payımız var. Bunda hemfikiriz. Bunlarda hayır diyebiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Çünkü mesela diyelim ki bir olay, bir durum var ve seyri çok da bizim hoşumuzda gitmeyecek bir şekilde ilerliyor. Orada hayır demek belki o işin seyrini bizim lehimize veya hoşumuza gidecek bir şekilde ilerlemesine olanak sağlayabilir. Yani orada sessiz kalıp hayır dememek belki gerçekten işleri çığırından çıkartabilir. Değiştirebileceğimiz şeylerde, yani etki alanımızın büyük olduğu şeylerde hayır demenin daha da önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten kendi hayatımızda hayır demenin çok önemli bir yeri var. Çünkü bir noktada da böyle sınırlarımızı belirleyen de bir yerde duruyor başkalarıyla ilişkilerimizde. Ya hayır demenin bir ağırlığı var bence. Keşke ve keşke ilk konuşmaya başladığımızda, ilk bebekken ağzımızdan çıkan kelime hayır demek olsaydı. Çünkü bu sonradan çok zor öğrenilen bir şey. Keşke böyle doğuştan yüklenen bir şey olsaydı diye düşünüyorum açıkçası. Ve keşke hayır demek bu yaşadığımız toplumda ve bu yaşadığımız topraklarda bu kadar negatif algılanmasaydı. Çünkü hayır dediğiniz zaman bir insan şey oluyor, karşıdaki insan. Böyle kendine olumsuz bir şey söylenmiş gibi. Ya tabii ki de hayır anlamında bir olumsuzluk içeriyor evet, ama demek istedim hani karakterine ve kişiliğine yapılmış bir olumsuzluk, söylenmiş bir olumsuzluk olarak algılıyor. Yine bu toplumda ve topraklarda büyüdüğümüzden dolayı. Yani yurt dışında ben çok bunun böyle olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü insanlar çok, nasıl diyeyim, takmıyor. Ne diyordum? Değiştirebileceğimiz şeylerde kesinlikle hayır demenin daha fazla etkili olduğunu ve daha fazla önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum. Ama bir de değiştiremeyeceğimiz şeyler var. Onlar da etki payımız yok. Zaten hani hayır da desek, evet de desek, hiçbir şey desek demesek de orada bir, bir şey yapabileceğimiz çok mümkün değil. Yapabilmemiz çok mümkün değil. O yüzden de aslında orada ne yapabiliriz? Belki de böyle olması bizim için en hayırlısı diyebiliriz. Yani bilmiyorum. Bu hayırlı olma durumuna ben çok kafam yatıyor açıkçası. Çünkü değiştirebileceğim şeyler hakkında bir şeyler yapabiliyorum. Bu beni biraz dinamik de tutuyor. Ve ne istediğimi, ne istemediğimi düşünme konusunda da biraz böyle beni dinamik tutuyor. Ama değiştiremeyeceğim şeyler hakkında çaba sarf etmek ya da ne bileyim onun hakkında fikir üretmeye çalışmak beni bir noktada çok yoruyor. Çünkü değişmiyor yani, hani ben ne desem değişmiyor. Benim ağzımdan çıkan bir kelimenin onun seyrini değiştirme ihtimali olmayan şeylerden bahsediyorum. O nedenle de orada biraz kelime oyunu gibi olacak ama hayırlı olması bana çok iyi geliyor. Çünkü Bir noktada böyle bu senenin başından beri öyle bir kafa yapısına girdim ki bir şey oluyorsa ve olmuyorsa da hayırlıdır. Yani bu benim için iyidir. Ve bu biraz kaderci bir yaklaşım gibi de geliyor olabilir ama yine orada vurgulamak istediğim şey, ben zaten değiştirebileceğim şeyler hakkında çabamı gösteriyorum. Benim bu olana ve olmayana inan, inanışım ve olanın ve olmayanın benim için hayırlı olacağına inanışım daha doğrusu, onu değiştiremeyeceğimden geliyor. Aslında bir noktada benim kendi rutinimi, kendi düzenimi ve kendi ruh sağlığımı koruyabilmem adına değiştiremeyeceğim şeyler hakkında çok da çaba sarf etmemem gerekiyor. Çünkü insanın bence günlük belirli bir enerji kotası var ve o enerji kotamın çok büyük bir kısmını değiştiremeyeceğim şeyler için çaba göstererek feda edersem ve harcarsam, e, değiştirebileceğim şeyler için enerjim kalmaz. Yani çok basit bir mantıkla düşünüyorum. O yüzden ben böyle şeyim. Olan ve olmayan, yani benim hayatımda olan ve olmayan benim hayrımadır. Benim için iyidir modundayım ve bu bana aşırı iyi geliyor. O yüzden böyle dediğim gibi biraz da kelime oyunuyla hayır demek, evet, insanın sınırlarını belirliyor. Bence çok önemli de bir yeti olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi keşke ve keşke sonradan öğrenmemiz gereken ve hayatımıza sokmamız gereken bir şey olmasa ve doğuştan böyle gelen bir özellik olsa hayır demek. Ee, ama ne yazık ki değil. Ee, yapabilen vardır. Yapabilenleri takdir ediyorum. Ee, yapamayanların da ve ben de dahil o yapamayanlar grubunda e, yolumuzun aydın olmasını diliyorum ve hayatımızın hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı ve hayırlı olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümde görüşmek üzere.